Nur Suresinin yirmi altıncı ayeti kerimesi. Allah Teala şöyle buyuruyor. El habisatül lil habisine vel habisune lil habisati habisat ve tayyibatü lit tayyibat tayyibine lit tayyibine ve tayyibune lit tayyibat tayyibati ulaike müberraune mimma yekulune lehum mağfiretun ve rızkun kerim. El habisatü, habis kadınlar, kötü kadınlar. Li el habisine, habis erkekler, kötü erkekler için. Ve el habisune ve habis erkekler, kötü erkekler. Li el habisati, habis kadınlar, kötü kadınlar için. Ve et tayyibatü ve temiz kadınlar, li et tayyibine, temiz erkekler için. Ve et tayyibune ve temiz erkekler, li et tayyibati, temiz kadınlar için. Ulaike, işte onlar, müberraune, beri olanlar, uzak olanlar, mimma şeyden, şeylerden, yekulune diyorlar, söylüyorlar. Lehum, onlar için vardır. Mağfiretün, mağfiret, günahların sevaba çevrilmesi ve rızkın ve rızık, kerimun, kerim, bol, Allah'ın ikramları, ikram edilmiş. Ve şöyle oluyor mana, kötü kadınlar, habis kadınlar, kötü erkekler içindir, habis erkekler içindir. Kötü erkekler, kötü kadınlar içindir. Temiz kadınlar, temiz erkekler içindir. Temiz erkekler, temiz kadınlar içindir. İşte o, onlar, yani temiz olanlar, tayyip olanlar, tayyibat olanlar, erkekler tayyip, kadınlar tayyibat, tayyibe.
İşte onlar, yani o temiz erkekler, kendileri haklarında temiz erkekler ve temiz kadınlar, söylenenlerden beri uzak olanlardır. Yani kendileri hakkında yapılan iftiralardan beri olanlardır. Uzak olanlardır. Ayrı olanlardır. Onlar için mağfiret, günahların sevaba çevrilmesi ve kerim, Allah'tan ikram edilen rızık vardır. Allah Teala burada <clears throat> tayyip erkekler ve tayyip kadınlardan bahsediyor. Temiz kadınlar, temiz erkekler, Allah yolunda olanlardan bahsediyor Allah Teala. Ve onlar için kerim rızık vardır diyor. O kerim rızka dikkat edin. Onların Allah Teala'dan zikirle aldıkları rahmet, faz ve salavat, Allah Teala'nın fizik vücuda verdiği kerim rızıktır. Sonra fizik vücut Allah'ın kendisine verdiği <clears throat> bu kerim rızkı başka bir hüviyete döndürecek ve bu kerim rızkı infak edecektir. Zikir yaparak Allah'ın katından gelen rahmetle faz, rahmetle salavat Allah'ın kerim rızkıdır, ikramıdır. Biliyorsunuz ki Allah Teala tayyibe ve tay, tayyibat ve tayyibe, tayyibin dediği erkek ve kadınların temiz olan, Allah'a ulaşmayı dileyip Allah yolunda olanların göğüslerinden kalplerine mutlaka nur yolunu açmıştır. En'am suresinin yüz yirmi beşinci ayet-i kerimesi gereğince e, oraya kadar gelen Allah'tan gelen rahmet, faz ve salavat nurları <clears throat> göğsün o açık olan yerinden nefsin kalbine ulaşırlar.
O zaman fizik vücut nefsi infak etmiş olur. Nafakalandırmış olur. Kendisine Allah'ın verdiği tayyip rızıktan nafakalandırmış olur. Ve böylece nefsin kalbi fazıllarla dolmaya başlar. Nefs tezkiyesi zaten temiz adını alan o insanı nefsindeki afetlerden devamlı temizleyeceği, temizleyeceği için daha temiz, daha temiz yapacaktır. Bir insan fizik vücudunu temiz tutarsa, sık sık yıkanırsa, <clears throat> fizik vücudunun temizliğine dikkat ederse, o fizik vücudunu tayyip kılmış bir insandır. O tayyip bir fizik vücudun sahibidir. Ruh zaten tayyip olarak yaratılmıştır. Bütün afetlerden temizlenmiştir. Öyleyse Allah'ın katındaki en kıymetli insanlar kimlerdir? Nefslerini tayyip kılmış insanlar. Nefsimizin kalbi biliyorsunuz ki yüzde yüz afetlerle doludur. <clears throat> Bunlar nefsimizin hevasının esasını teşkil ederler. Nefsinizi bu afetlerden, bu pisliklerden temizlemek zikir adı verilen bir ameliye ile mümkündür. <clears throat> Ve sadece Allah'a ulaşmayı dileyenler o noktaya ulaşabilirler. Bir insan Allah'a ulaşmayı dilemedikçe o kişinin tayyip olması mümkün değildir. Tayyip olmanın başlangıcında gözlerdeki hicab-ı mesturenin görme hastasının üzerindeki gışavetin alınması var. Onlar bir engeldir. Sizi tayyip olmaktan engelleyen faktörler. Kişinin kulaklarındaki vakranın alınması ve kulakların işitme hastasının üzerindeki mührün alınması ikinci temizlik müessesesi. Üçüncüsü, kalpteki pisliği Allah Teala'nın alması, kalbin mührünü açarak küfür kelimesini dışarı alması ki asıl kişiyi tayyip yapan temel faktör budur. Küfür kelimesinin dışarı alınması.
Kişi küfürden imana dönüyor. Bu bir temizliğin, temizliğin başlamış olduğunun en güzel delili. Sonra kalpteki idraksizliği alıyor Allah-u Teala ekinneti ve kalbe iffat koyuyor. Bunların her biri sizi pislikten, yani <clears throat> habis olmaktan tayyip olmaya götüren faktörler. Ne zaman ki on iki tane ihsanla mürşidinize ulaşırsınız, nefs tezkiyesine başlarsınız, o zaman nefsinizdeki gerçek temizlik söz konusu olur. Her yüzde yedi nefsinizin afetlerinin azalmasıyla bir gök katı yükselen ruhunuz Allah'a ulaştığı zaman nefsinizin kalbindeki pislikler, afetler, habis muhteva yüzde elli bir azalmış olacaktır. Buradaki temizlik müessesesi yarıyı aşmıştır. Daha Allah'a ulaşmayı dilediğiniz andan itibaren Allah Teala sizi tayyipler arasında mütalaa ediyor. Ama daha tayyip olmanın başlangıç noktasındasınız. Ne zaman ki daimi zikre ulaşırsınız, o zaman tayyiplik müessesesi nefs afetleri açısından tamamlanır. Müzeyyen olunca buna yeni katkılar söz konusudur. Öyleyse sevgili öğrenciler, izleyenler, dinleyenler, sevgili kardeşlerim, can dostlarım, gönül dostlarım, gördüğümüz ne? Gördüğümüz o ki, tayyibat müessesesi, temizlik müessesesi sadece fizik vücudun temizliği değildir, nefsin de temizliğidir ve asıl Allah'ın katındaki tayyipler, nefslerini afetlerden temizleyenlerdir.